Evet arkadaşlar, göğüs takma aparatımızı taktık. Şimdi bisikletle sürüş yapıyoruz. Elektrikli bisikletimizle biraz gezelim. Sonra nasıl idare eder mi bakalım. Engellerde biraz sallıyor. Ona yapacak bir şey yok. Zurnamızı çalalım. Şimdilik güzel gibi duruyor. Az böyle sallayan yerlerde tabi sallanacak. Elektrikli bisiklet benim çok hoşuma gitti. Yani hemen hemen her gün binmeye çalışıyorum. Çocuklardan biraz fırsat kalırsa. Evet. Kepçe gidiyor. Havalar da serinlemeye başladı artık yavaş yavaş. Üzerimizi kalın giymeye başlarız. Fazla değil, 13 kilometre hızla kendi halinde gidiyor şu an. Hiç pedallama yapmıyorum. Biraz gezeyim. Sallandıkça gevşer mi? Sanki gevşer gibi duruyor ama bilmiyorum. El tabii elle sıkıyoruz. Üst giydikten sonra ayar yapıyoruz mecbur. Onda da tam sıkamadığımız için. Bakalım. Bir şekilde deneyelim biraz. Gezelim. Arkada araba var. Ben de tabii taşıt olduğum için mecbur beni bekleyecek. Vitesimizi arttıralım. Kadememiz 2'de. 14 kilometre hızla gidiyoruz. 15. Normal.
Şu an için bir sıkıntı gözükmüyor gibi ama tabii telefonu çıkarttığımız zaman belli olur o. Ne kadar sarsıntı yapıyor, eğiliyor mu? Dışarıdan sesi nasıl alıyor, trafiğin sesini hiç bilmiyoruz bunları. Videoyu izlerken bakacağız onlara. Şimdi şöyle aşağıya doğru bir mahalleye doğru mahallenin bir gezeyim şöyle. Hem göğüs aparatını denemiş oluruz, hem de gezmiş oluruz. İnce tişört var üstümde. Artık akşamlar biraz kalın giymek lazım. Çünkü bisiklete bindiğiniz zaman ister istemez o rüzgar sizi etkiliyor. Bakalım. Evet. Sola doğru dönelim. Şurada da klasik araba var. Bizim Talha ile Asaf'ın arkadaşları. Onlar da bisiklete biniyor. Ekran bir süreye geçiyor. İşte hanım geliyor oradan. Bakın. <laughs> Hanım. Hemen peşinden gideyim onu ya. O da çok hızlı gidiyor. Yavaş gideyim de bir yetişsin demiyor ki. Maşallah. Maşallah maşallah. O da işten geliyor. Wingellisi var. Bir tane mobilet aldık. İşe gidip gelirken kullanıyor. Hiç acımıyor, basıyor maşallah. Peşimde gelir. Hocam beni takip eder. Yarı yolda beni karşılar, hiç yok. 20 kilometre hızla gidiyorum ben. O düz yollarda 40'a falan basıyor. Oğlum. Pes ettim, ben ona yetişemeyeceğim. Tabii o pedal çevirmiyor. Gaza basıp gidiyor.
Oh, çok sallıyor, salladı. Engelli yerlerde iyi sallıyor bisikleti. O zaman tabi telefonda sallanıyor. Maşallah bizim Etimesgut'un yolları da parça pincik. Her yeri kazıyorlar. Yolun seviyesine de getiremiyorlar. Mecbur sallanıyor. Ben niye hızımı arttırmıyorum ki? Elimin altında elektrikli bisiklet var. 2 ile zorluyorum arkadaşlar. 2 ne ya? 5'e aldım. 23'teyim şu an. Zaten 24. 25'te zaten elektriği kesiyor bu. İsteseniz de elektrik vermiyor. O 25 de bayağı iyi. Bisiklete yeter. Aa, bak burası çok fena salladı. Çok fena salladı. İşte bakıyorum, gelen yok. Devam. Evet. Evet. Yani buradan da sağa döneceğim. Evet, bunu göğüs aparatı ne kadar da olsa hızlı giderken sallıyor arkadaşlar. Böyle kask lazım. Kask aparatı olacak. Bir de kamera özelliği titreşimi emecek yani. Bu özellikte olursa daha iyi olur. O zaman bu titreme görüntülerini size vermez. 26'ya çıktım. Elektrik yok şu an. Şu an tamamen kendi bacak gücümle gidiyorum. Çünkü elektriği kesti. Sağa dön. Hoppa. İşte bize de kapı hazır açık. Hazır açık kapı. Gir. Aa, yeni girmiş. Yeni girmiş. Şöyle bakalım. Bak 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 bak, hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak, hareketlere. Nasıl öğrenmiş kullanmayı?
Aa, merhaba.
Yavaş yavaş geldim, yetiş bana diye.
Nasıl yavaş geldin? Yetişemedim ki, çok hızlı geldin.
Ya o zaman yarın bir daha yavaş.
Abi. Yarın yavaş geldin. Sen usta şoför olmuşsun ya.
Nasıldı dönüşü?
Onu da kapatırsan. Bilmiyorum, bakınca bakacağız ya. El salla kameraya. Görüşürüz. İyi akşamlar.